Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız sevgili dostlarım. Bu aşkın yaşanmasına engel olan durumlar nelerdir? Bunları soracağız cancağızlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Bu okumalarımız kolektif olduğu için de yüzde yüz size uyması mümkün değildir. Kolektifte enerjilerimizin yoğunluğu neyse kartlarımıza yansıyacak enerji de bu olacaktır cancağızlarım. E, gaybı ve geleceği de sadece Allah bilir. Kimse gelecek daha yaratılmadığı için kimsenin bu konuda e, fikir <laughs> sahibi değildir cancağızları. Şimdi bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla ve önce burada sonra burada hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza hediye ediyoruz cancağızları. Öncelikle bir Yasemin klasiği olarak birbirinize karşı enerjinize bakacağım. Sonra aklınızdaki kişinin size karşı duygu ve düşüncelerine bakacağız. Sonra da bu aşkın yaşanmasına engel olan durumlar nelerdir? Bunları soracağız cancağızlarım. Şimdi kartlarımızın enerjisini temizleyelim ve niyetleyelim. Evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir dediğimizde ertelemek geldi. Zaman kazanma, süreci uzatma, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar bazen yerinde bir erteleme kararı, kaçırılan fırsatlar dedi. Peki aklınızdaki kişi evet sizinle ilgili süreçleri sürekli erteliyormuş. Bu da bu aşkın yaşanmasına <laughs> mani olan durumlardan birisi olabilir canlarım. Peki. Ee, sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde direnmek geldi. Karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak dedi. Şimdi o ne, ne hangi konuda neye direnç gösterirseniz oradan kırılırsınız canlarım. Biraz esnek olmaya çalışırsanız e, en azından ruhunuz için bu size iyi geleceğini düşünüyorum. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde hasret geldi canlarım. Özleyişi iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü dedi. Anladığım kadarıyla şu anda e, evet birbirinizden ayrı olabilirsiniz e, ya da aranızda bir mesafe, bir soğukluk, bir e, şey gelmiş olabilir ve birbirinizi çok özlemişsiniz canlarım. Şimdi gelelim kartlarımıza, alalım bakalım. Şu anda aklınızdaki kişi ne yapıyor, bunu bir soralım. Hayatında, gündeminde, mevzularında neler var ve ruh durumu nasıl? Bakalım canım. Evet, aklınızdaki kişi şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım.
Şimdi bir özlemle başladık. Bir yol ayrımı. Toprak grubu bir enerji Boğa, Oğlak, Başak su grubunu verdi. Yine toprak grubu. Şimdi burada sizi sormadım. Nasılsın dedim. Ruh halin nasıl dedim. Bize şimdi bir hikaye anlatıyor. Kendi hayatından kesitler söylüyor. Şimdi sevgili dostlarım, e, hayatında bir e, enerji var. Yani bu e, dişil ya da eril enerji bilemiyorum. Kendi değerini, kendi kıymetini bilen, aslında kimseye eyvallahı minneti olmayan bir e, insan var. Bu insanla ilgili kumar oynamış, bir risk almış. Nedir bu? Oynadığın kumar, aldığın risk nedir bu insanla ilgili? Biz dedi tamamlanacaktık, dünya evine girecektik ve ben o insanı seviyordum. O benim için çok değerliydi. Ama dedi biz birbirimizi savurup attık dedi. Şu anda hayatında yine çok önemli olan bir insanı e, çok fazla özlediğinden söz etti. Sizi sormadım. E, anladığım kadarıyla burada yine sizinle alakalı durumlardan bahsediyor canlarım. E, ben dedi bir e, yani sevdiği insanı özlediğini ve bununla ilgili bir şans yakalamaya çalıştığını söyledi. E, ve bir yol ayrımı. Şimdi toprak grubu Boğa, Oğlak, Başak olan bir insanla birbirlerine düşman olmuşlar ve yollarımızı ayırdık ve ben uzaklaştım dedi. E, bu insanın şu anda evlilik, hane, yuva ile ilgili e, şöyle söyledi. Yani ilişkiyi ciddiyete taşımak, resmiyete taşımak konusunda şu an kendisinin yetersiz olduğunu, tamamen çocuk enerjilere büründüğünü, yine hane ve yuva olarak gördüğü insana karşı da arkasını dönüp gitmiş. E, ve şunu söyledi, hayatında gerçekten onu çok seven, e, çok değer veren bir insanın olduğunu e, ve bu insana karşı artık e, şöyle söyleyeyim, evet bu insanın hayatında onu seven, ona değer veren bir insan var. E, bu insan e, çok sevmesine rağmen gücünü kaybettiği için arkasını dönüp gitmek durumunda kalmış. Ve aklınızda, yani bu kişi de, yani aklınızdaki kişi de diyor ki ben diyor evet sana somut adım atmam lazım. Lakin benim biraz zamana ihtiyacım var dediği bir süreç var. Burada e, aklınızdaki kişi gerçekten e, çok emek sarf edilen e, zaman olabilir, e, yani çok uzun vadede e, emek sarf edilen bir durum varmış ve burada bu durumla alakalı olarak şu anda acı çekiyor. E, ben de kafamda kavga ediyorum. E, çok yara aldım çünkü çünkü çok böyle e, canı yanmış. Orada ne olduysa ölüm acısı gibi acı çektiğini söyledi.
Bakalım bu anlattığı mevzuların sizinle uzaktan yakından nasıl bir alakası var? Ya lütfen ama hayır. Düşmemen gerekiyordu. Olmadı şimdi. Kartlarımı değiştireceğim. Kendini intihar etti derler ya, resmen öyle oldu. Kendini intihar etti. O kadar uzağa gitti ki şimdi kalkıp alamayacağım canlarım. Şimdi hadi siz burada durun uslu uslu. Biz başka kartlarımızla devam edelim. Hadi pembiş kartlarımızla devam edelim. Şimdi kartlarımızın enerjisini temizleyelim. Evet, aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi siz bu videoyu izlediğiniz anda sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Beklediğim bir durum var dedi. Biraz narsistçe davranmış size karşı. Çok korkak bir insan. Aranızda anne olan bir karakter ya da siz bir annesiniz, bilemiyorum. Bu insan sizinle tamamlanmak istiyor. Bakalım bunu başarabilecek mi? Burada bir adaletsizlik olmuş. Şimdi canlarım bakın. Aslında muazzam geldi. Düşüncelerinde şunu söyledi. Bu e, aklınızdaki kişiyle ilişkiyi yaşarken ve e, evlilik sürecine girmişken, evet evlilikle ilgili bir mevzunuz var ve aklınızdaki kişi burada bir beklediği bir süreci var. Beklediği süreçte aile ve akrabaları tarafından e, canlarım çok fazla yara almış, çok gururu rencide olmuş, ne yaşadıysa burada hatta ailesinden, akrabasından uzaklaşmış. Ben dedi seninle evlenmek istiyorum. Sen benim hayatımdaki en büyük şansımsın dedi. E, burada e, bu insanın ya aranızda negatif bir şeyler söylemişsiniz. E, ve bu insan e, şu anda korku enerjisi çalıştırıyor. Ben dedi sana geleceğim. Bir çiçekle böcekle geleceğim. E, tensel anlamda sizinle tamamlandığını söyledi ve sadakat konusunda nasıl ne oldu bilmiyorum ama sadakat konusunda bir adaletsizlik yapılmış. E, bu insan e, şu an görüşmediğinizi, e, aranızdaki bütün iletişimin kopuk olduğunu ya da böyle sınırlı sayıda bir iletişiminiz olduğunu söyledi. Ve ortanızda bir anne olan bir karakterin e, bilinçli, ne anne karakteri, ne de ne ne anlatmak istedim burada?
Çocuk enerjilere büründüğünü, dengesinin kaçtığını, dengesi kaçmış, kafası karışmış. Burada anne olan bir karakterden dolayı aklınızdaki kişinin e, aklı karışmış, dengesi kaçmış, e, bir tuhaf bir şeyler olmuş. <laughs> Yani ne olmuş bilmiyorum. Yani burada aranızdaki bütün köprüler yıkılmış. Ben diyor sana somut bir adım atmam lazım. Bu insanın zihninde sizinle ilgili ciddi adımlar var mı? Niyetler var mı? Evet, diyor ki dünya kartıyla beraber güneş kartı geldi. İkisi de evlenmektir. Yani evlilikle alakalıdır. Tamamlanmaktır. Tamam mı? Yani zihninde evet bu kadar ağır süreçlerden geçmenize rağmen zihninde sizinle tamamlanma enerjisi var. Peki şuna soracağım. Peki aklınızdaki kişi kalben e, size karşı duyguları nelerdir diye soralım canlarım. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişinin kalben size karşı duyguları nelerdir? Kalben, evet. Aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? En derin duyguları nelerdir? Ben sana somut adım atacağım dedi. Yine bir azize, anne olan bir karakter, bir kutlama, kafasıyla kavga ediyor. Kalbini sordum ama hep aklıyla cevap veriyor. Ben dedi ya sizi bu halde bıraktı, eli kolu bağlı çaresi ya da kendisi şu anda bu durumda. Aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? <clears throat> Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi eğer uzun süredir sizinle görüşmüyorsa, e, buluşmakla ilgili bir düşüncesi, bir niyeti, kalben bir niyeti var. Evet. E, ben dedi sana somut adımlarla e, adım atmak istiyorum. Yine az önceki gibi anne ve güç kartı geldi. Nedir bu? Anne, anne, anne. Yani şimdi kolektif olduğu için çok, yani affınıza sığınıyorum sevgili dostlarım. Yani kolektifte anne olan ve bu ilişkinin dengesini bozan bir faktör var canlarım. Ben dedi şu anda dedi bir çıkmazın içerisine girdim. Beklediğim bir sürecim var dedi. Sana koştur koştur gelme niyeti içerisindeyim. Çünkü ben bu ilişkiye yön vermek istiyorum. Çünkü dedi sen benim hem tensel anlamda hem çok iyi anlaştığım hem tensel anlamda tamamlandığım bir insansın dedi. Ve evet burası tamam güzel ama hane ve yuva olmakla ilgili mevzularda şu anda kafasıyla kavga ediyor. Yine kafası çok fazla karışık olduğu için bu insanla bir yıkım yaşamışsınız. Ve ben dedi şu anda inanılmaz şekilde zorlanıyorum kendimi.
Eli kolu bağlı çaresiz halde hissediyorum dedi. Aklınızdaki kişi sizin sevginizden son derece emin sevgili dostlarım. Ve ben sana dedi e, aranızda bir hak ediş var. Yani yaşadığınız duygu o kadar safi, yani o kadar güzel duygular paylaşmışsınız ki aklınızdaki kişiyle. Ben sana dedi hak ettiğin şeyler neyse bunları vereceğim dedi. Böyle kalben bir niyeti var. Şunu soralım, seviyor musun insan evladı diye soralım. Burada sizin sevginizden bahsetti ama kendi sevgisi tamamen zihin çalıştırıyor. Kafasıyla bir şeyleri kuruyor. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi kalben sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi kalben sizi seviyor mu? Kalben sizi seviyor mu dediğimde biraz narsist bir insan, bencil bir insan. Yani umarım kendisi <laughs> sevgisini de söyler. Sürekli sizin onu sevdiğinizi söylüyor. Şimdi bir şey diyeceğim demeyin. Şimdi canlarım, yani sevmedim <laughs> ya. Gerçekten sevmedim. Hani diyor ya şey vardı ya Yalçın Küçük de diyor ya şerefsiz insan, şerefsiz insan diyor. Hakikaten çok sinir bozucu. Şimdi diyor ki ben diyor bir işin içine, yani size karşı bir eylemde bulunması gerekiyormuş. Ama dedi ben işin içinden çıkamıyorum dedi. Sizinle ilgili bir kumar oynamış, risk almış. Ama burada tamamen narsistik çalıştırıyor. Yani kalben seviyor musun diye sordum. Ben dedi senin üzerindeki gücümü kaybettim dedi. Ee, evet yine sizinle ilgili bir adım atması gerekirken birbirinize düşman olmuşsunuz. Bilinciyle diyor ki bizim diyor seninle bir kader birliğimiz var diyor. Ve bu insanın hayatında evlilikle ilgili bir mevzu var. Bununla ilgili ya karar alacak, bir şeyleri ya hayatında evlilikle ilgili mevzu ya kestirip atacak ya da bununla ilgili bir karar yoluna girecek. E, bu insanın niyetinde evet sizinle evlenme var mı? Var. Sizin çok değerli bir insan olduğunuzu ama e, yani şunu söylüyor. Sizin onu çok sevdiğinizi söylüyor. O kadar çok emin ki. Ya çok sinir bozucu. Yani ben seviyorum demiyor. Böyle çok alengirli konuşuyor ve sevmedim yani. Şimdi Peki bu aşkın yaşanmasına engel olan durumlar nelerdir? Soralım, bakalım. Bakalım, bakalım. Bu aşkın yaşanmasına engel olan durumlar nelerdir? Yani sağlıklı bir şekilde yaşanmasına engel olan durumlar nelerdir? Bu aşkın sağlıklı bir şekilde yaşanmasına engel olan durumlar nelerdir? Sürekli bir bekleme enerjisi, çok korkak, inanılmaz ödlek bir insan. Bir kart daha alalım. Ay, nihayet söyledi. <laughs> Nihayet sizi sevdiğini söyledi. Gözümüz aydın, kulaklarımız Manisa yani. Bakalım ne kadar samimi ve dürüst. Yani canlarım ya, gerçekten şu an hiç hiç hoşlaşmadım <laughs> yani bu açılımdan. Niye hoşlanmadım? Şunu söylüyor. Bu insan içinde inanılmaz vesveseler yaratan bir insan. Kendi kendini yiyip bitirdiği için sürekli bu ilişkiyi bekletme enerjisini alıyor sevgili. İnanılmaz korkak. İnanılmaz korkak. Siz onun karşısında hep kale gibi sağlam, dimdik, ne istediğini bilen net bir şekilde duruyorsunuz. Ama aklınızdaki kişi çok ödlek, tamam mı? Ve çok kurnaz. Kendi çıkarlarına göre hareket ediyor. Yani şu bir saattir kendi sevdiğin, yani seviyorum bile demedi, burada da seviyorum dedi, maske taktı. Yani gizliden gizliye mi seviyorsun? Yani gizliden hayranlık mı duyuyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ya da duyguların konusunda maske takıyorsun. Ve sürekli sizinle soğuk bir savaşa girmiş. E, bu insandan ciddi bir ilişki beklerseniz e, şu anda buna cürmünün yetmediğini, e, tamamen çocuk enerjilerde olduğunu söyledi sevgili dostlarım. Yani adım atması gerekirken uzaklaşıyor. Ee, evet, karşılıklı bir duygunuz varken yolları ayırıyorsunuz. Burada yapacağınız taktik ne biliyor musunuz canlarım? Bakın. Öncelikle bu ilişkinin e, daha e, yaşanabilir olabilmesi için e, ne istediğinizi net bir şekilde dile getirmeniz gerekiyor. Birincisi kendi kıymetinizi bilmeniz gerekiyor. İmparator ya da imparatoriçe neyse tahtınız, o tahtınıza lütfen oturun ve bu ilişkiden ne bekliyorsanız siz de net olun. Anlatabiliyor muyum? Ve aranızda eğer siz net olursanız aklınızdaki kişi de sizinle uzlaşmacı olarak gelecek canlarım. Tamam mı? Yani bu ilişkinin Siz anladığım kadarıyla sürekli bir e, yani sizde de şöyle bir şey var. Kaybetme korkusu var anladığım kadarıyla ki bu insana tavizler veriyorsunuz. Anlatabildim mi sevgili dostlarım? Aklınızdaki kişi de gerçekten sizi manipüle ediyor. Yani sevdiği halde maske takıyor ya da gerçek duygularını hiçbir zaman sizinle paylaşmıyor. Bildiğiniz politik davranıyor. Hiç hoş değil yani. Yani sizin gösterdiğiniz samimiyeti aklınızdaki kişi göstermiyor. O size o şekilde geliyorsa siz de lütfen ona o şekilde karşılık verin. Şimdi peki biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Bir de bunu soralım bakalım. Bu arada duamızı <clears throat> düzenli olarak aşağıda sabitliyorum canlarım, tamam mı? Kaçırdıysanız bile gün gün yazıyorum. Cumartesi, pazar, e, pazartesi, <laughs> salı, çarşamba, perşembe diye. Oradan e, not edebilirsiniz. Yani geriye dönmenize de gerek yok. Hepsini paylaşıyorum ve sabitliyorum canlarım. Kaçırdıysanız bile not edip cumartesi günü başlayın. Çünkü hani şey gibi bazı dualar hani kapının anahtarı gibi, yani adedi, sayısı, evet yani Allah'la e, hasbihal ederken bunun bir adedi şey olmaz ama bazı şeyler çok sırlıdır ve gizemlidir. E, o yüzden hani bu şekilde yaparsanız size katkı sağlar. Bir de aynı niyetle devam edin. Yani bolluğumun, bereketimin artmasına niyet ediyorum ya da hayatıma işte doğru aşkı çekmeye niyet ediyorum. Anlatabildim mi? Artık neyse yüreğinizden, kalbinizden geçen. Şimdi evet, siz neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor dediğimizde kontrol geldi. Öfke, öfke, <laughs> öfkenizi kontrol etmeniz gerekiyor. Yine hasret geldi, içe dönüş, sessizlik. Şimdi yıldızlar dedi canlar. Sevgili dostlarım, düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altında alınması. Yani bu bir nevi manipüle etme gibi bir şey, tamam mı? Burada e, aklınızdaki kişi büyük ihtimalle sizi bu şekilde, yani kontrolü altında tutmaya çalışıyor canlarım. Tamam mı? Öfke geldi, beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum veya kişiye karşı kızgın olma, incinme durumuna karşı verilen tepki dedi. Ve deneyim geldi canlarım. Deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak dedi. Anladığım kadarıyla E, aklınızdaki kişi sizin e, büyük bir sınavınız olmuş canlarım. E, kolaylıkla, güzellikle bu sınavdan geçmenize de niyet ediyorum. İçe dönüş geldi, içindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendine uğrama dedi. Ben hep şunu derim, kendini bilen Rabbini bilir, kendi ruhunuzu lütfen keşfedin. Kend, evet kendinizi tanırsanız hayatınızdaki her şeyi aydınlatırsınız sevgili dostlarım. Yani siz bu dünyaya neden geldiniz? Sizin sınavlarınız nelerdir? Ya da hayatınızda yaşadığınız olaylarda neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Bu konuda aydınlanırsanız inanın bana e, o işin içinden çıkılmayan, çıkılamayan süreçler neyse bunlar e, aydınlığa kavuşur ve yolunuzu görürsünüz canlarım. Sessizlik geldi. Sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme dedi. Belki de kendi ruhunuza dönüp yine aynı şeyi söyledi. Kendi içinizdeki o cevheri, o potansiyeli keşfetmeniz gerekiyor canlarım. Yine hasret geldi. Özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü dedi canlarım. Evet, birbirinizi özlemişmişsiniz. Evet, özlemişsiniz. Ve yıldızlar geldi. Olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vadeden bir durum dedi. Allah'ın izniyle bu süreçler, evet, siz farkındalığınızı yükseltirseniz canlarım, bu insanla daha sağlıklı bir ilişki yaşama şansınızı, evet şansınız olacak diyelim <laughs> Allah'ın izniyle cancağızlarım, sevgili dostlarım. Okumamız bu kadardı. Geldiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup aşağı sokak canlarına destek yorumu yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Bugünkü çarşamba günkü duamızda ya e, ay kendi yazımı okuyamıyorum. Allah'ım ya Rabbim. Ee, aa, onu aşağı yazacağım. Çok özür dilerim. Gerçekten <laughs> gerçekten özür diliyorum. Ya Mennan diğerini okuyamadım sevgili dostlarım. Tamam mı? E, aşağı yazacağım. Aşağıdan e, bakıp yazabil şey okuyabilirsiniz cancağızlarım sevgili dostlarım. Biliyorsunuz bunlar kolektifte, şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Yaşam koçuyum sevgili dostlarım. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince katkı sağlıyorum. Ee, eğer e, bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan WhatsApp üzerinden yazarak iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. En güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diyorum canlarım.